Bu videoda ne yapıyoruz? Ee, giyinme odamı topluyoruz ve kışlıkları kaldırıyoruz. Beni aslında şu anda ilgilendiren iki yer şu iki kapak olacak. Aslında kolay olacakmış. Çok gözümde büyütmüşüm. Bakın bakın bu çocuk ne yapıyor? Ne yapıyor? Bunların bunların iplerini, bunların iplerini ağzına almış yiyor. Ne yapıyorsun sen? Hayatı minimalize etmeyi öğrendim. Bunu ben bebek reyonundan almıştım Zara'da. Ay çok kokuyor. Merhabalar. Evet, şu an çok bitiyim, farkındayım. Ama yani sizin önünüze böyle çıkmayı da seviyorum açıkçası. Hepimiz böyleyiz bazı günlerde, bazı anlarda. O yüzden <laughs> bence anlayışlı olalım. Ettiğiniz üzere yani tipimden ne yapıyor olabilirim böyle görünüyorsam temizlik yapıyordum. Ama yani çok derinlemesine bir temizlikten bahsetmiyorum. Olabildiğince yüzeysel bir temizlik yaptım. Yani evi süpürdüm ve haşatım çıktı. Ee, nefret ediyorum ev süpürmekten, toz almaktan, silmekten özellikle. Ya bu bir terapi değil. Ben yemek yapmayı terapi olarak okey kabul edebilirim ama temizlik yapmak bir terapi değil. Kendime hemen bir kahve yaptım. Bu videoda ne yapıyoruz? Ee, giyinme odamı topluyoruz ve kışlıkları kaldırıyoruz. Artık zamanı geldi diye düşünüyorum. Zor olacak. Bugünü aslında daha verimli geçirmeyi hayal etmiştim. Yani bir sürü planım var. Bunları zaman kaybetmeyelim. Buraları toplarken konuşacağız zaten. Kalkıyorum ama yani neden kalkıyorum, nasıl kalkıyorum ve ne yapacağım bunun hakkında en ufak bir fikrim yok. Bir daha bir oturayım bir saniye, bir planlamayı yapalım. Şimdi bu işlemi ben genelde yapmıyordum ya da yaparsam da annem yapıyor. Buna beynim yetmediği için <laughs> bu konularla ilgilenmediğim için normalde hep annem yapardı. Annem. Ellerinden öperim. Kıymetini anladığımız bir nokta daha oluştu. Yani zamanla artacak herhalde. <laughs> Daha fazla annemi anlamaya başlayacağım. Neyse. Hurç yok evde. Kışlıklarım da bazanın altında poşetli bir şekilde duruyor şimdi. Ama yazlıklarımı poşete koymak istemiyorum. Valize kaldırsam. Tatile gideceğim zaman valiz sıkıntı yaratabilir. O yüzden valiz yapmayacağım. Ben en iyisi tüm yazlıkları böyle bir atayım yere. Tamam mı? Bir pislensinler. Yani yerde yığınlık bir şekilde bunu halledelim. Sonra onları alalım. Sonra yerdekileri oraya geri götürelim diyorum ben. Aynen, zaten pislenecekler, yani tozlanacaklar. Yeni sezonda da yıkanıp konulacağı için mantıklı. Tamam, böyle yapalım o zaman. <laughs> Şimdi aslında yani hala sığıyor dolabıma içindeki ürünler. Daha kışlıklarımı koymamama rağmen. Burası bir tık daha vitrin gibi düşünebilirsiniz. Öyle ayırdım burayı. Çünkü burada gerçekten sevdiğim ve giymeye kıyamadığım şeylerim duruyor genelde. Ve buraya ayna yaptıracağım. Aynada da direkt vitrinin önünde fotoğraf çekmek bence daha havalı geliyor. Ama şu kısmında ise Daha büyük çantalarım var. Burada pantolonlarım var. Burada eteklerim var. Buraya eşofmanlarımı da koyuyorum. Burası zaten gayet düzenli. Burası yaz kış duracağı için burayı boşaltmayacağım. Beni aslında şu an ilgilendiren iki yer şu iki kapak olacak. Bir de şu vitrin bölümünün altında iki tane çekmece var. Onları boşaltacağız. Çünkü orada daha böyle büstiyer, işte ince ip askılı bluzlar falan var. Onlardan da birkaç parça bırakacağım zaten yaz kış giyiyorum onları. Ama böyle, hatta burada da blazerlarım da hazır yani. Burada da kışlıklar var diyebiliriz. Aslında kolay olacakmış. Çok gözümde büyütmüşüm. Önce buraya bir ayar çekelim, tamam mı? Benim montlarım girişte de var. Bir onları da bir getireyim hemen. Ya şu dolabın şu bölümünün altında ben buraya bikinilerimi koymuştum. Ee, hep eski evimde de böyle yapardım. Yani dolabın en kullanılmayan, en ücra köşelerini bikini doldururdum. Ama o kadar rezil bir görüntü vermeye başladı ve bu beni o kadar rahatsız etmeye başladı ki inanamazsınız. Bir de Lola burayı çok seviyor. Ee, yani <laughs> burası onun için gerçekten bir oyun alanı gibi bir şey. Çünkü her yerde bambaşka şeyler var. İşte parfüm şişeleriyle oynuyor, takılarla oynuyor. Dolabı açıyorum, dolabın içine giriyor. Buranın içine ne zaman girerse de her zaman bikinilerin iplerini, ondan sonra hasır şunları falan tırmalamaya başlıyor. Gömleklerimi çiziyor. Yani tam bir eşşoğlu eşeklik yapıyor anlayacağınız. O yüzden burayı boşaltacağım. Dolabı açtığımda da daha güzel gözüksün istiyorum açıkçası. Tamam, bunlar zaten direkt bazanın altına gidecek. Şurayı, şurada var olan blazerları bu tarafa aldım. Ceketleri bu tarafa aldım. Bu, bu arada şu anda sadece var olan şeyleri düzenliyorum. Yani buraya blazerlar karışık bir şekildeydi. Ceketler ve blazerlar. Bu tarafa blazerları aldım. Bu tarafa ceketleri aldım. Burada da gömlekler ve bluzlar olarak bir ayrım yapacağım. Bakın bakın bu çocuk ne yapıyor? Ne yapıyor? Bunların, bunların iplerini, bunların iplerini ağzına almış yiyor. Ne yapıyorsun sen? Gel buraya Lola. Bakın bunu ısırmış. Şunun ucuna bakar mısınız? Sırılsıklam yapmış yani. Bu ne biçim bir şey Lola? Gel buraya. Çık oradan. Hayır, çık oradan. Şimdi o köşe dolabı birazcık düzenledim. Yani var olanlar içerisinde bir düzene oturtturdum. Yenileri geldiği zaman da bir şeyler rahatlıkla koyabileceğim. Şimdi sıra geldi elbise dolabıma. Ee, oldukça yazlık elbisem var ama yazın da sanki hiç yazlık elbisem yokmuş gibi hissediyorum. Ee, bu yüzden demek ki bunları giymiyorum. O yüzden de burada durmasının hiçbir anlamı yok. Şimdi bir ayıklama yapacağız. Mesela şu elbiseyi bu yaz Shein'den almıştım.
Ee, hiç giymedim. Ama giymek istiyorum. Yani bunu illaki bir gün giyeceğime adım kadar eminim. Bu böyle vücudu tam saran aşırı seksi bir elbise ve arkası da belinize kadar açık. Ee, o yüzden bunu ayırmayacağım. Bu benimle beraber bir sonraki yaza gelecek. Bir sonraki yaz mı? Bir sonraki yaz mı? Bu yazdan nefret ettim. Yazdan hiçbir şey anlamadım. Bir şey anlayan varsa cin olduğunu düşünüyorum. Yani hayatıma geçirdiğim gerçekten en boktan yazdı bu arada. Mesela bunu aldım abi. Bir kere giydin mi diyeyim bana. Bir kere giymedim. Hı, etiketleri duruyor üstünde. Ve bunu giymiyorum. Yani ikisi de bu arada etiketli. Ya böyle şeyler çok yapıyorum ben. Yani o an görüyorum, beğeniyorum, kesin giyerim diyorum ama giymiyorum. Bu da bir etek. Bunu da gayet... Bu grilerle aynı zamanda aldım. Bunu da iki kere mi ne giydim. Ee, böyle şeyler genelde böyle kurtarıcı oluyor. Dede ziyaretlerinde falan. <laughs> O yüzden uzun bir şeyimiz olsun hadi. Hadi uzun bir şeyimiz olsun. Tamam, sizi kırmayayım. Çok seviyorum. Bu elbisemi gerçekten çok seviyorum. Ee, ve bununla adam akıllı bir tane bile fotoğrafım yok. Ben bunu yirmi kaç yaşıma girerken ya? yirmi bir yaşıma girerken doğum günümde giymiştim. Ve benimle beraber bir ömür boyu gelir herhalde. Çünkü gerçekten Love on Friday'in elbiselerine, elbise kalitelerine bayılıyorum. Ama rengi yeşil olduğu için kışın bu kadar cafcaflı şeyler giyemem. O yüzden bunu da bazanın altına kaldıracağım. Bunu da bir kere giydim. Kestirecektim. Kestiremediğim için hiç giyemedim. Ama kötü bir elbise değil. Gayet de seviyorum. Bir kere giydim. Bu da gelecek benimle bir sonraki seneye. Kesin. Bu kalıyor abicim. Bunun bile etiketi duruyor. Bunun bir tane de grisi vardı bende. Onu taşınırken kaybettim. Ama o grisi inanılmazdı. Bunu da yakında giyerim diye düşünüyorum. Bu kalsın burada. Ay, bu elbiseme bayılıyorum. Bu elbisem ya. Ama kış geldiği için bunu da artık giyemem. Bunu da kaldıracağım. Bence bunu kaldırmayayım. Neden biliyor musunuz? Bu çünkü uzun bir elbise. Ee, bunun altına çorapla falan böyle kazak giyinip botla. Çünkü siyah uzun eteğim yok böyle bol. Aynen ya, bu kalsın. Ben bununla anı kurtaran kombinler yapabilirim. Çünkü gerçekten bazen bazı şeylere çok ihtiyacınız oluyor. Ve onun atıyorum yaz için uygun versiyonu var ama kış için uygun olanı yok. O zamanlarda da ben kimsenin anlamayacağı şekilde kumaşları birbirine eşleştirip genelde böyle şeyler yapıyorum. Bakın şunun yaramazlığına bir bakın. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun öyle? Ne yapıyorsun? Ne yaptığını zannediyorsun? Bu, bu senin oyun oynayabileceğin bir şey değil. Bu senin oyun oynayabileceğin bir şey değil. İşte az önce de tam olarak bundan bahsediyordum. Bunu da bir kere giydim. Giymiş sayılmam bence. on dakikalık bir video çekiminde falan giymiştim Hazal'ın doğum gününde. Çok severek aldım aslında ama nedense giymedim. Ama bu kışın da giyinilecek bir elbise. O yüzden bu burada dursun. Tek kışlık elbisem <laughs> dolabımdaki. Benim köpeğim. Gerçekten aşırı seviyorum. Bu sene hiç giymedim bunu. Ee, iki sene önce çok giymiştim. İki senedir hiç giymiyorum. Ama bunu kızım giysin istiyorum ya. Gerçekten bu elbiseyi çok seviyorum ve kendi vücut hatlarıma da çok yakıştırdığım bir elbise. O yüzden bunu gerçekten kızıma saklayacağım bir elbise. Yani Tiny'den kızıma elbise saklıyor olmama da inanamıyorum ama bu ömür boyu tüm yazlarda rezerve etti kendini bazanın altında. Bu elbiseden nefret ediyorum. Yani elbise hakkında az önce çok kötü şeyler söyledim ama bunları duyarsanız <laughs> beni çok yanlış tanırsınız. Bu da bir kalsın ya. Hadi bu da bir kalsın. Belki giyeriz bunu da. Bugün yapacak çok işim vardı. Deli bir karın ağrısıyla uyandım. Ee, ve geçmek bilmedi. Peki benim dolabımda duran şu dünyanın en boktan askılarına ne diyorsunuz? Civil askısı gibi böyle hani. Ya Lola ne yiyorsun sen yine ya? Anladınız mı? Yani bebek dolabı askısının <laughs> hala dolabımda yer etmiş olmasına inanamıyorum. Bunu da hiç giymemişim. Ama bunu giyerim ben. Bunu giyerim. Yani bunu giyinecek uygun ortam olmamıştır. O yüzden giymemişimdir. Çünkü biraz açık bir elbise ama bunu giyerim. Bu arada çok bir şey çıkmadı biliyor musunuz? Yazlığım bu kadarmış yani. Minimalize. Hayatı minimalize etmeyi öğrendim. Bu kadar elbise ayıkladım. Elbisem, eteklerim falan. Ya biraz daha etek var şurada ama genel hatlarıyla bu kadar. Aa, şortlarım var. Pijamalar falan da var. Yani bu aslında günlük giydiğim bu kadar sanırım. Allah katlamıştım. Allah kahretmesin ya. Belliydi ama biliyor musun? Belliydi yani. Ben bunu nasıl başarabilirdim ki? Bir kere bile dağınık görmeyeceksiniz artık. Buraya abi taşınalı altı ay oluyor. altı ay sonra bu odaya avize aldım. Bu eve aldığım ilk ev, avize bu arada bu odaya aldım. <laughs> Diğer odalarda hala avize yok. Şimdi bunları da böyle bir atalım. Heh, kazak. İlk kazağımıza giriş yapıyoruz. Ben şu eteği kışın giyer miyim?
Kışlık bir etek değil, kesinlikle değil. Saten ve ince bir etek. Ama altına çoraplarla, belki böyle kazakla, bence bu kalsın. Bu kalsın. Müsait bir vaktimizde ütüleyelim de. Çünkü eteğin son hali görenleri şaşırttı. Bir de şöyle bir problem var. Bu odada, e, bu odanın görünmeyen bir yüzü var. Orası da neresi biliyor musunuz? Yürüdüm. Görünmeyen yüzü en görünen yerde duruyor. Neden böyle eşyalar var derseniz, e, bunlar benim Mert'in evindeki eşyalarım. Biliyorsunuz minik bir sürtüşme yaşamıştık. E, <laughs> o yüzden ben onları aldım geldim. Önemli değil, atlattık. Şu an bunları koyacak yer bulamıyorum açıkçası. Çünkü bakım ürünlerim, pamuğumu bile bana geri vermiş. Yani hiçbir şey söylemiyorum. Bu da kalsın. Bunu gece giyerim. Kışlık ayakkabılarım da buradaydı. O yüzden biraz pislenmiş. Hemen bir süpürdüm. Buraya da bir düzenleme lazım ya. Geberdim. Literally geberdim bu arada. Yazlık ayakkabılarımı kaldırdım, şortlarımı kaldırdım, bikinilerimi kaldırdım. Ee, oradaki her şeyi çıkarttım. Şu an hiçbir şey kalmadı. Kalmadı dediğim yani change edilecek bir şey kalmadı. Yoksa tamamen dolapta yerleştirilecek kışlıklar var şu anda. Size onları göstereyim hemen. Burada bunlar var. Ama gerçekten minimalize etmişim hayatı yani. Hani kışlığım bu kadar. Sırtıma alıp yüklesem gider terk ederim bu şehri yani. Giyim odasının da son hali böyle. Bir de ya şunları da kaldırmam gerekiyor. Bir dolap yaptırmam gerektiğini zaten farkındaydım ama tekrar aklıma geldi. Ulan kardeşim hiç de bu evin derdi bitmez mi arkadaş, bitmez mi yani? Tam şimdi doğrultuyorum. Şu lazım, bu lazım, bunun alınması gerekiyor, bilmem ne. Yeter be kardeşim, yeter be, yeter. <laughs> Yeter. Bıktım artık. Ayaklarımın üstünde daha fazla durmak istemiyorum. Neyse çok şükür hiç öyle demeyelim, şaka yapıyorum. Şimdi bunları yerleştirelim bakalım. Ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Burayı ben elbise bölümü olarak kullanmıştım ya. Kışlık elbisem çok az olduğu için ya kazağım daha fazla otomatik olarak. Şimdi burası iki bölüm gibi oldu ve bu benim sinirlerimi biraz bozdu. Böyle yaşayamayız, böyle ilerleyemeyiz. Belki elbiseleri eteklerin es... Aynen ya, bir oraya deneyelim. Ya olduğu kadar diyelim arkadaşım yani. Bu kadar da burası mağaza değil sonuçta yani. Abartma Maral.
Kazakları asmayı çok sevmiyorum aslında, biliyor musunuz? Böyle biraz sünüyorlar ya. O beni çok rahatsız ediyor işte. Ama sünmemeleri için de elimden gelen tek işlem olan dua etmeyi ihmal etmeden asıyorum. Yani mesela bu kesin süner ama bunun biraz sünmesi de lazım ya. Bunu ben bebek reyonundan almıştım Zara'da. Ay çok iyi kokuyor. Zara'nın bebek reyonundan almıştım. Hani biraz fazla bir krobu var. <laughs> Midem sırtıma yapışmış. Bir salata yapmıştım. Kinoalı, ton balıklı bir salata. Bozulduğunu hiç düşünmüyorum. Bu kadar narin bir bünyeyi alıştırmak da istemiyorum vücudumu açıkçası. Bozulduysa da bunu adapte edip yeme, yiyip bağışıklığımı güçlendirmeliyim <laughs> diye düşünüyorum. Uzun zamandır yemek videosu çekmiyorum. Hem YouTube'a hem Instagram'a. Çekeceğim. Kendimi inanılmaz geliştirdim. Lezzetli yemekler yapıyorum. Annem bir kere bana şey demişti. Büyüdüğünde bana en çok sen benzeyeceksin ve bunu hiç fark etmeyeceksin diye. Ben anneme benzediğimi fark etmeye başladım, biliyor musunuz? Yani eğer bana bu cümleyi kullanmış olmasaydı büyük ihtimalle gerçekten hiç fark etmezdim. Ama o kadar etkilemişti ki beni bu cümlesi. Yani bilmiyorum neden olduğunu ama anneme benzemek en gurur duyacağım şey bu hayatta. O yüzden de ona benzediğimi fark ettikçe, elimin lezzetinin de ona benzediğini fark ettikçe gerçekten çok mutlu oluyorum. Annem. Canım annem. Şu an tüm dolapları doldurdum. Yani etraf sadece dağınık kaldı. Ama gerçekten müthiş oldu. Bayıldım. Size şimdi hepsini tek tek göstereceğim. Ama videonun kapanışını yarın çekeceğim. Zaten şu anda dolabın içine ekleyeceğim herhangi bir şey kalmadı. Sadece odanın genel bitmiş halini göstermek istiyorum videoda. Hem ışığım şu an çok yetersiz, hem tipim çok kötü, hem şarjım bitiyor derken bir sürü bahane var zaten şu anda. Ama genel hatlarıyla bitti. Ee, birazdan da çıkacağım, hazırlanmam lazım. Uf, nefes nefese kaldım, şaka mı? Burası pantolon bölümüm. Burası elbiselerim, eteklerim. Burası benim vitrinim. Kazaklarım.
Ceketlerim ve gömleklerim. Yani bu dolaplar gerçekten iyi ki yaptırmışım. Çok memnunum. Dayım yaptı bu arada. Ee, Kavela Furniture olması lazım Instagram adı da. Oradan bakabilirsiniz. Ee, reklam değil bu arada. Hepsini ben kendim yaptırdım. İstediğiniz boyutlarda, istediğiniz şekillerde her şeyi yapıyorlar. Zaten belli bir katalogları ya da e, var olan ürünleri seri üretimle üretmiyorlar. Özel üretim çalışan bir firma kendisi herhalde. Bugün ertesi gündeyiz. Saatimiz kaçı gösteriyor? Saat on dört elli altı ve e, gerçekten saat birden beri bu odayla uğraşıyorum. Biliyorsunuz dün de zaten bu odayla uğraşıyordum saatler boyu. Bitmedi ama bittiğinde oda büyükmüş yani. Şu an onu fark ettim. Burada yerde full P R paketleri vardı, hatırlıyorsunuz. Onları boşalttım. Size vereceklerimi ayırdım. Tablolarımı çok seviyorum. Bence müthiş gözüküyorlar. Zaten tamamen boşalttık. Yazlıkları ayırdık. Kışlıkları yerleştirdik. Ben bu odaya dair yapmam gereken hiçbir şey kalmadı. Aynamı satın almıştım zaten. Avizemi de aldım. Yakında onlar gelecek. Hatta ayna burada da aynayı daha henüz taktıramadım. Avizeyle beraber ikisini aynı anda taktıracağım. Bir de minik bir halı alırsam bence bu oda müthiş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, yorucu bir videoydu. Gerçekten çok yoruldum. Tipimden de anlıyorsunuzdur zaten. Biraz yorgun gözüküyorum. <laughs> Ama olsun, bunu yapmam gerekiyordu. Sonunda ertelemedim, yaptım. Gerçekten çok seviyorum. Her şey için teşekkür ederim. İzlediğiniz için, beğendiğiniz için, abone olduğunuz için, ayrıyetten bugüne kadar her zaman benim yanımda olup beni desteklediğiniz için, her şey için gerçekten kucak dolusu sevgiler. Hepinizi kocaman öptüm.